Hindenburg felaketi 6 Mayıs 1937'de New Jersey'de gerçekleşen ve modern havacılığın başlamasına sebep olan tarihin en büyük zeplin kazasıdır. Bu kazada 36 kişi hayatını kaybetmiştir. Öncelikle zeplin nedir ve zeplinin tarihsel gelişimine bir göz atalım. Bir tür hava aracı olan zeplin, itme kuvvetiyle yol alan ve dümenler vasıtasıyla da yön değiştiren, altında yolcu taşımak için kabinler kurulmuş, hidrojenle dolu bir hava taşıtıdır. En iyi zeplin üreticisi Alman Kont Ferdinand von Zeppelin olarak bilinse de ilk başarılı uçuş Fransız mühendis Henri Giffard tarafından yapılmıştır. Zeppelinler yolcu taşımaktan ziyade Alman savaş endüstrisi tarafından savaş sırasında şehirleri bombalamak için kullanmışlardır. Bu şehirlerden bazıları ise 1. Dünya Savaşı sırasındaki Londra ve Paris'tir. Hindenburg Zeppelin'i tıpkı Titanic gibi muhteşem restoranları, lüks yolcu kabinleri, sıcak suyu, havalandırması ve kameraları olan 4 adet dizel motorla çalışmasına rağmen sessizce havada süzülen bir zeplindi. Hindenburg felaketi adını felakete konu olan zeplinden almıştır. Modern havacılığın da başlangıcı sayılan bu zeplin felaketi tarihin en büyük faciası olarak tanımlar. Üretilen en büyük zeplin olan 230 metrelik uçan bir dev LZ-129 Hindenburg zeplini 36 yolcu ve 27 mürettebat Almanya'dan Amerika'ya uzanan yolculuğunu tamamlamak üzereyken New Jersey'deki Lakehurst donanma hava üssüne iniş yapacağı sırada içinde bulunan hidrojen tanklarının da etkisiyle patlamıştır. Patlama sonucu yanıcı olan hidrojen ateş almış, tüm yolcuların ve mürettebatın hayatını kaybetmesine sebep olmuştur. İngiliz ve Amerikan zeplinlerinin yaptıkları ölümcül kazalar bu teknoloji hakkında kuşkulara neden olmuş fakat Hindenburg faciası bu sürece bir nokta koyarak o dönem popüler olan zeplinlerin sonu olmuştur. Bir diğer açıklama ise Hindenburg zeplininin sabote edildiği yönündedir. Fakat gemi enkazı mercek altına alınmış ve yapılan incelemeler sonucunda kazanın sabotaj şüphesi taşımadığı, kazanın geminin dış gövdesindeki statik elektriğin kıvılcım oluşturmasıyla meydana geldiği belirtilmiştir. Yapılan tüm açıklamalara rağmen kaza hakkında komplo teorileri üretilmeye devam etmiştir. Yolcu kayıpları açısından incelenirse çok büyük bir felaket gibi görünmese de Zeppelinlerin popüler olduğu ve üretildiği dönemde kıtalar arası yolculuk yapabilen tek araç olduğu için meraklıları tarafından takip edilmiş, hatta Hindenburg Zeppelini inişe geçtiğinde gazeteciler spontane bir şekilde gelişen kazayı izlemişlerdir. Donanma üssünde Zeppelin'in inişini kaydetmek için bekleyen Chicago Radyo kanalı muhabiri Herbert Morrison 20. yüzyılın en büyük kazalarından birini o anda kaydeden ender muhabirlerdendir. Denizcilik tarihinde yaşanan Titanic faciasına benzer bir şekilde havacılıkta da kazaya konu olan Hindenburg Zeppelini çağının en hızlı ve en konforlu, özellikle de üst kademeden varlıklı misafirleri olan bir araçtı. 3. Reich'in gurur kaynağı olan bu araç kıtalar arası kesintisiz yolculuk yapan teknoloji harikası bir icattı ve medyanın ilgi odağıydı. Kazanın yarattığı etkinin bu derece büyük olmasının bir nedeni de Zeppelinlerin üretildiği dönemde çok büyük bir ilgi odağı olmaları ve meydana gelen kazanın insanlarda bir şok etkisi yaratmasıydı.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.